Demek sonunda aklın başına geldi. Güzel. Ee, Melek nerede? Bana bak. O kudret cibiliyetçisi yoksa yollamadı mı torunumu ha?
Babacığım bir müsaade edersen anlatacağım sana. Dinle beni.
Hadi oturalım kızım. Hadi.
Melek evde. Ben de buraya kalmaya gelmedim.
Ya bunlar benim sabrımla oynuyor Zümrüt ya.
Bir dinle kızını Haşmet. Bir dinle.
Hey, konuş.
Ben bu eve kalmaya gelmeyeceğim baba. Sen de bu sulhü bozmayacaksın.
Kızım ne diyorsun sen?
Kocama aşığım diyorum. Onsuz yaşayamam diyorum.
Yahu onlar bizim aile ismimizle oynadılar. Rezil ettiler bizi be.
Baba, baba aile ismimiz yüzünden ben hayatımı feda ettim. Gençliğimi feda ettim. Şimdi sen bana feda ettiğim her şeyi yok mu say diyorsun? Ben buna izin veremem. Ama sana söz. Bana biraz zaman verirsen ben bu işi çözeceğim. Söz çözeceğim.
İyi, tamam anlaşıldı. Ben hiçbir şeye karışmayacağım. Ama eğer sen çözemezsen önüme gelen her şeyi yakar yıkarım. Kimse beni durduramaz.
Tamam babacığım.
Bekir abi iyice anladın değil mi? Gelene, gidene, herkese dikkat edin. Gözünüzü dört açın. Özellikle de Galibe. Ben ondan her şeyi beklerim.
Abin gelmeyecek mi?
O yarın sabah gelecek. O gelene kadar siz dikkat edin. Tamam mı abi?
Tamam Mustafa, merak etme. O iş bende. İçin rahat olsun.
O zaman ben kaçıyorum. Maria'yı yemeğe götüreceğim. Geç kalırsam canımı okur bilirsin.
Bilirim bilirim. Hadi koş.
Hadi abi dikkat edin. Kolay gelsin.
Ben şimdi nasıl anlatacağım Mustafa'ya Gonca'nın söylediklerini? Nasıl soracağım? Bebeğimi alıp beni kovacak mısınız diye. Böyle bir şey nasıl sorulur ki bir insana? Santa Madre. ¿Qué hago ahora?
Mustafa?
Hazır mısın hayatım?
Hazırım aşkım, neredesin?
Ben de konağa gelmek üzereyim. Kapının önünden alırım seni. Ne dersin?
Tamam aşkım, hemen çıkıyorum.
Gonca, görüşmeyeli uzun zaman oldu.
Senin ne işin var burada?
Allah Allah. İnsan sırdaşını ziyaret edemez mi?
Ne istiyorsun Ümran?
Hayat zor Gonca. Biraz paraya sıkıştım. Eğer yardımcı olursan bir daha uzun süre boyunca beni görmeyeceksin.
Altı yıldır her ay paranı alıyorsun. Sana daha fazla para vermeyeceğim.
Sen bilirsin. Eğer istediğim parayı vermezsen, Candemir ailesinin hepsi Meleğin kendi kanlarından olmadığını öğrenecek. Telefon numaramı biliyorsun. İyi günler.